Türkiye'de sabahta şimdi İstanbul'a gidiyoruz. Osmanlı Devleti'nde okçuların talim yapması için ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarıyla da aslına sadık kalınarak yeniden inşa edilen Okçular Vakfı ve Spor Eğitim Tesisi 29 Mayıs'ta, yani İstanbul'un fethinin 560. yıl dönümünde açılmıştı Başbakan Recep Tayyip Erdoğan tarafından, hatırlayacaksınız. Şimdi Gökhan Kazbek, Okçular Vakfı Spor ve Eğitim Tesisinde bu 18 bin metrekarelik alanda inşa edilen tesise dair hem ayrıntıları bizlere aktaracak yanındaki konuyla hem de geleneksel ve klasik okçuluk üzerine sohbet edecekler. Gökhan günaydın, sözü sana bırakalım.
Canan günaydın, çok teşekkür ederim. Öncelikle sana da bir atıfta bulunmak istiyorum. <laughs> Sen de okçusun, biz de Okçular Tekkesi'ndeyiz.
Evet.
Sana da kolaylıklar diliyorum girdiğin yarışmalarda.
Teşekkürler.
Evet, Okçular Tekkesi'ndeyiz. Burası yaklaşık 550 yıllık bir tesis diyelim. Aslında 550 yıldır okçu yetiştiriyor. Ve 29 Mayıs'ta, yani İstanbul'un fethinin 560. yıl dönümünde açıldı tekrar Okçular Tekkesi. Burası yenilendi, yeniden yapıldı. Sayın Başbakan Recep Tayyip Erdoğan açtı İstanbul'un fethi kutlamalarında. Şimdi yanımda önemli bir konuğum var. Vakıf Başkanı Haydar Ali Yıldız var. Hem geleneksel okçuluğu konuşacağız kendisiyle hem de olimpik okçuluğu konuşacağız. Efendim günaydın.
Günaydın, hoş geldiniz diyorum Okçular Vakfı olarak TRT ve siz değerli ekibe sağ olun.
Teşekkür ederiz. Öncelikle tesis yenilendi. Sayın Başbakan 29 Mayıs'ta burayı açtı. İsterseniz biz daha öncesine, 550 yıl öncesine gidelim. Okçular Tekkesi hangi amaçla kuruldu? Bu zamana kadar nasıl geldi?
Öncelikle tabii ifade ettiğiniz gibi burası yaklaşık 560 yıllık bir tesis. İstanbul'un fethinden itibaren Fatih Sultan Mehmet Han tarafından özel bir önem atfedilen bir meydan. Fatih'in son otağını kurduğu ve fetihten sonra da burada kendi vakfiyesini kurmuş olduğu, Beyazıt Han zamanında da bugünkü anlamda bir spor kulübü şeklinde Okçular Tekkesi olarak faaliyetine başladı. Ve 560 yıldır burada sultanlar, padişahlar, önemli okçular, vezir-i azamlar, sadrazamlar ok attılar. Dünyanın okçuluğa tahsis edilmiş ilk ve en büyük mekanı ve ifade ettiğim gibi padişahların ok attığı bir mekan, okçuluğa tahsis edilmiş bir mekan. Nice geleneksel okçular özellikle tabii burada ok attılar.
845 metre ok atılan bir mekan burası. Tabii komple bir mekandan bahsediyoruz. Okmeydanı'ndan bahsediyoruz. Adı zaten Okmeydanı. Biz de burada bu 560 yıldan itibaren gelen geleneği devam ettirme anlamında bir vakıf kültürüyle burada gerek geleneksel okçuluğu gerekse olimpik okçuluğu birlikte bir sentezleme yapmak suretiyle, hep her birini kendi alanında başarılı kılmak suretiyle geleneği geleceğe taşıyarak, ki vakıf logomuz da bunu ifade ediyor. Fatih Sultan Han'ın tuğrası, oradan bir ok ve medeniyet değerlerimizin ileriye doğru, geleceğe doğru taşınması anlamına geliyor. Bir vakıf kültürü, bir edep, bir ahlak burada vazgeçilmezlerimiz olacak. Buranın ecdada yaraşır bir şekilde devam ettirilmesi, geleceğe taşınması, yüzyıllarca, 1000 yıl sürecek, daha ötesine taşınacak bir değer taşınması, medeniyetimizin değerlerinin geleceğe taşınması anlamında arkadaşlarımız bir sorumluluk üstlendik. Geçtiğimiz 29 Mayıs'ta da Sayın Başbakanımızın teşrifleriyle dünyanın en iyi okçuları, dünya şampiyonları, Avrupa şampiyonları burada ok attılar. Yine dünyanın dört bir tarafından yaklaşık 30 ülkeden geleneksel okçular da kendi geleneklerine göre, kendi kıyafetleriyle gelip burada ok attılar. Farklı kültürleri, farklı değerleri burada meczettik. Allah'a hamdolsun, alnımızın akıyla ilk organizasyonumuzdu, vakfımızın ilk organizasyonuydu ve ilk açılış programımızdı. Hamdolsun milletimiz teveccüh gösterdi. Bundan sonra da niyetimiz Türk okçuluğunu, Osmanlı okçuluğunu geleceğe doğru taşımak ve aynı şekilde buradan olimpiyatlarda, dünya şampiyonalarında, Avrupa şampiyonalarında başarılı, olimpiyatlarda başarılı okçular yetiştirmek.
Evet, tabii okçuluk Türklerin geleneğinde çok önemli bir yer tutuyor. Söylediğiniz gibi padişahlar okçuluk eğitimlerini yine burada alıyorlar. Sürekli ok atıyorlar, savaşçı padişahlar. Şimdi günümüze gelirsek günümüzde de biz biraz mukayese edelim. Yani dünyada, Avrupa'da okçuluk anlamında neredeyiz, neler yapıyoruz?
Evvel emirde şunu ifade etmek lazım. Arzu ettiğimiz yerde değiliz. Güreş ataspor olarak bilinir ve hamdolsun bu noktada güreşçilerimiz pek çok başarı da gösterdiler. Milletimizin alnını hak ettiler. Ama ok İslam toplumlarına Peygamber Efendimizin bir yadigarıdır. Ve Hazreti Adem'e öğretilen bir ilimdir ve insanoğlunun ilk uğraşlarındandır. Bugün gelinen noktada maalesef futbol, basketbol gibi spor alanlarında bir popüler kültür oluşmuş durumda. Ama biz şunu iddia ediyoruz, ok toptan hızlıdır. Dolayısıyla oku ve gençlerimiz hızdan hoşlanıyorlar, hızlı olmaktan hoşlanıyorlar. Ben gençlerimizin, özellikle gençlerimizin tabii ki her yaşa hitap ediyor.
7'den 70'e diye ifade ediyoruz. Ama özellikle gençlerimizin ve yaptığımız çalışmalarda da özellikle genç kızlarımızın ilk defa yayı oku eline almış genç kızlarımızın 3 atışta da hedefi tam ortadan vurduklarını şahit olduk burada yaptığımız okullardaki tanıtım programlarında. Ben gençlerimizin okçuluğu her anlamda seveceklerine inanıyorum. Çünkü diğer sporlarda da mutlaka bir centilmenlik ama okçuluk bu anlamda hedefe odaklanma, motivasyon, konsantrasyon, ruh ve beden terbiyesi anlamında tam bir meditasyon vasıtası. Ben ailelerin de özellikle çocuklardaki dikkat dağınıklığını şikayetçi oldukları noktalarda çocuk dikkat toplayamıyor, hedefe odaklanamıyor şeklinde şikayetler de var toplumda. Hepimizin çocukları var. Ama okçuluğun bu anlamda da hedefe odaklanma, hedefi yerine getirme anlamında bir başarıyla çocuklarımıza sağlayacağına inanıyorum. Burada çocuklarımıza hem bunu sağlatmış olacağız hem de geleceğin okçularını, Türk milletinin alnını hak edecek, al yıldızlı bayrağımızı en yukarıda devamlı tutacak olimpiyat okçularımızın, şampiyonlarının burada yetişeceğine inanıyorum.
Biraz da şundan bahsedelim. Burası aynı zamanda okçuluk eğitimi veren bir spor tesisi. Yeni de isim de değişti galiba, değil mi? Okçular Tekkesi'nden yeni bir şeye, yani vakıf bir spor kulübüne dönüştü artık. Bu da demektir ki aslında burada yeni kardeşlerimiz gelip eğitim alabilir ve okçuluk sporuna da gönül verebilir.
Evet, Okçular Vakfı kısa adıyla kullandığımız Okçular Tekkesi'ni de devam ettirsin. İfade ettiğim gibi geleneği devam ettirme anlamında. Okçular Tekkesi işte o 560 yıl boyunca bildiğiniz tekke anlamında bir tekke kültürü devam etmiş ama bildiğiniz anlamın ötesinde aslında bir spor kulübü, sivil toplum örgütü. Burada bir sosyalleşme yaşanmış. Biz Okmeydanı Spor Eğitim Vakfı hem bölgenin adını taşısın hem de Okçular Tekkesi'nin Okçular Tekke Vakıf kuruldu. Spor faaliyetleriyle vakıf bünyesinde devam edecek. Ayrıca tabii Okçular Vakfı Spor Kulübümüz var. Yani bu tür spor faaliyetlerimiz spor kulübünde devam edecek. Önümüzdeki günlerde, yani bugünden itibaren kayıtlarımızı almaya başlıyoruz. İlk 3 aylık bir eğitim vereceğiz çocuklarımıza. Gerek geleneksel gerek olimpik anlamda okçularımız burada başlayacaklar. 3 ay boyunca eğitimlerini alacaklar. Herhangi bir ücret ödemeyecekler. Bayanlara ayrı, erkeklere ayrı eğitim verilecek. Hafta içi, hafta sonu 24 saat burası okçulara hizmet edecek bir alan. O anlamda bütün gençlerimizi, 7'den 70'e herkesi buraya davet ediyoruz. 3 aylık temel eğitimi tamamladıktan sonra ise lisanslı olmak isteyen, ben bu noktada başarılıyım ve hocası bu öğrenci başarılı dedikten sonra onlar lisans için bu defa sertifikalarını verip Lisans için müracaatlarını alacağız ve spor kulübümüzün bir sporcusu olarak olimpiyatlara, dünya şampiyonalarına, Avrupa şampiyonalarına, Türkiye şampiyonalarına katılabilecekler. Yine geleneksel olimpik olmak üzere iki ayrı kategorimiz olacak. Gelenekselciliği de bu anlamda geliştirmek istiyoruz. Geleneği merkeze alan, onu geleceğe taşıyan ama olimpiyatlarda da başarı sağlayacak olimpik bir kadro oluşturmak istiyoruz.
Evet, şimdi arkadaşlarımızı isterseniz biraz şöyle alabilir miyiz sizi hem olimpik örnek hem geleneksel örneği göstermek açısından. Merhabalar, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmi Mustafa Adnan Mehel.
Mustafa Bey, galiba geleneksel okçuluğu siz temsil ediyorsunuz.
Evet, temsil etmeye çalışıyoruz. İstanbul'da işte 7 seneden beri bu geleneksel okçuluğun canlandırılması ile ilgili olarak uğraşıyoruz. Allah şükürler olsun, mezbele haldeki ok meydanımız, tekkemiz en azından restore edildi, kurtuldu. Şu an hem olimpik hem de geleneksel okçuluğumuzun hizmetine sunuldu. Bundan dolayı çok mutluyuz.
Evet, biraz şeyden bahsedelim, geçen turnuvadan bahsedelim. Geleneksel kategoride neler yaptık?
Geleneksel kategori tabii ilk defa yapılan bir kategoriydi. Türkiye'de ilk defa organize edildi Ok Meydanı'nda. Aslında bizim gelenekselde Ok Meydanı'nda uygulanan kategorimiz menzil yarışmaları. Ancak tabii Ok Meydanı işgal altında olduğu için, yani 7 tane mahalle var burada. Yani işgal derken insanlar burada yaşıyorlar artık. Bizim uzun mesafe atışları diyebileceğimiz menzil atışlarını yapma imkanımız maalesef yok. İnşallah bu vakıf bünyesinde başka bir arazide, Ok Meydanı'na benzer bir arazi özelliklerini taşıyan yerde bu kültürel zenginliğimizi, tarihsel olayı yeni baştan yapma imkanımız olabilir. Burada sadece yine Ok Meydanı yapılan bir başka kategori var. Put atışları dediğimiz. Şu an arkadaşlarımızın atışlarda kullandığı hedef tarzı. Bu tarzda bir yarışma yapıldı. Bizim açımızdan öncelik şuydu. Dualarla eski kemankeşleri anarak burada yeni baştan ya hak sesleriyle yarışmaların başlangıcı olmasıydı. Bu açıdan çok çok mutluyuz. Allah sebep olanlardan razı olsun diyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sizi tanıyabilir miyiz? Siz de olimpik alanda yarışan okçularımızdansınız. O kategoridesiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Okçuluk benim için çok eski yıllara dayanıyor. 91 yılında başladım okçuluğa. İstanbul'un eski milli sporcularındanım aynı zamanda. Bu anlamda, bu alanda tekrar ok atmaya başlamak benim için çok gurur verici bir şey. Marmara Üniversitesi Beden Eğitimi Yüksekokulu mezunuyum. Aynı zamanda buranın antrenörlüğünü de belli bir ölçüde üstleneceğim ama spor yaşantıma da bu vesileyle, bu alan, bu saha vesilesiyle geri dönmüş oldum. Çok mutluyum, çok gururluyum burada ok atmaktan. Bu şekilde.
Peki o zaman madem antrenörlük de yapacaksınız, böyle bir görev üstleneceksiniz, biraz kardeşlerimize de mesaj verelim bu sporla ilgili.
Tabii ki. Oldukça keyifli, her yaşta yapılabilen bir spor. Artık meydan okçularını bekliyor diyelim. Bizler onları yetiştirmek için hazır bir şekilde buradayız. Bizlerin tecrübeleriyle, bu alanın tarihi, manevi, evrensel değerleriyle inşallah onları pekiştirilmiş çok güzel bir eğitime tabi tutacağız. Hedefimiz 2020 olimpiyatları. Umarız çok güzel sporcular yetiştireceğiz burada. Tüm çevre halkını, İstanbul ilinden gelecek tüm gençlerimizi spor yapmaya bekliyoruz, ok atmaya bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Hepinizin bileğine, yüreğine ve gözüne sağlık diyelim. Çünkü en önemli şeyler bunlar galiba, değil mi?
Evet, kesinlikle. Çok teşekkür ederiz. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz hepinize. Evet Sayın Başkanım, arkadaşlar çok heyecanlılar. Bu konuda çok da yürekliler. Bundan sonra neler yapacağız? Biraz onları konuşalım ve yayınımızı artık kapatalım.
Evet, arkadaşlarımız heyecanlı, biz de heyecanlıyız. Gerek vakıf mütevelli heyetimiz, gerekse spor kulübümüz, oradaki yöneticilerimiz, hepimiz heyecanlıyız. Burada geçtiğimiz hafta sonu 26 Mayıs'ta İstanbul'un fethiyle ilgili bir konferansımız da oldu. Bundan sonra gerek kültürel anlamda konferanslarımız olacak vakıf bünyesinde. Spor kulübümüzde arkadaşlarımızın ifade ettiği gibi önümüzde 2016 olimpiyatları var. 2020 inşallah İstanbul Olimpiyatları var olacak. Orada hedefimiz Okçular Spor Kulübü mensuplarının madalya almaları, şampiyonalarda birinci olmaları, başarı kazanmaları. Çünkü milletimiz bu tür başarıları hak ediyor. Özellikle okçuluk anlamında bizim medeniyetimizin değerlerini ifade eden, o medeniyet değerlerini geleceğe taşıma anlamında misyon üstlenmiş vakfımız bu amacını inanıyorum ki milletimizin desteğiyle başaracaktır. Ben bütün milletimizin desteğini özellikle TRT ve diğer televizyonlar vasıtasıyla desteklerini de bekliyorum. İfade ettiğim gibi ok toptan hızlıdır. Bunu gençlerimize sevdirmeliyiz, anlatmalıyız çünkü bilinmeyen bir spor her şeyden önce. Ve şunu da net bir şekilde ifade ediyorum. Ben ve burada bu spordan haberdar olanlar ailece yapılabilecek bir spor. Yani siz çocuğunuzla, eşinizle, hanımınızla buraya geldiğinizde çocuklarınızla birlikte ok atabiliyorsunuz. Dolayısıyla ailece futbol oynayamayabiliyorsunuz, basketbol oynayamayabiliyorsunuz ama ailece ok atabiliyorsunuz. Ve bu imkanı da biz buradaki vatandaşlarımıza sunmak istiyoruz. Her aileden çocuklar 3-5 ne kadar varsa gelsinler burada spor kulübümüzün bünyesinde ücretsiz bir şekilde 3 aylık temel eğitimlerini alsınlar. Dediğim gibi hem beden ruh terbiyesi anlamında hem de tarihi ok meydanında herkese nasip olmayan bu böyle bir meydanda ok atmanın manevi heyecanını, huzurunu yaşayacaklar. Fatih Sultan Han'ın mihrabı, minberinin yanında bir tarih şuuruyla, bir medeniyet şuuruyla okçuluk sporunu devam ettireceğiz. Ve bütün gençleri bekliyoruz.
Efendim çok teşekkür ederiz. Size de hem yeni tesislerde, yeni alımda çok başarılar diliyoruz.
Biz de TRT'nin izleyicilerine, bu programı sunanlara, galiba bir de okçu kardeşimiz var. Evet, sizlere de başarılar diliyoruz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Sizleri burada ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Okçular Vakfı adına tekrar teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Evet Canan, bu sabah Okçular Tekkesi'ndeydik. Başkan Haydar Ali Yıldız'la konuştuk okçuluğu ve okçuluğun geleceğini.
Evet.
Sana da yarışmalarda bundan sonra başarılar diliyoruz ve yayını...
Gökhan Haydar, çok teşekkür ederim. Çok önemli mesajlar verildi hakikaten. Haydar Ali Bey'e de ilet lütfen, en kısa zamanda gelip oraya. Ben de ok atmak istiyorum. Gerçekten çok güzel bir mekan olmuş. Türkiye'de okçuların özellikle menzil atışlarında açık alanlara ve açık sahalara ihtiyacı var. Bu konuda ciddi bir sıkıntı var. Bu şekilde de gündeme gelmiş olması okçuluk sporu açısından oldukça önemliydi. Sana da çok teşekkür ediyoruz. Denedin mi diye sorayım.
Hayır, denemedim ama şimdi yayından sonra aklımda geçiyordu.
Lütfen.
Canlı yayında biraz zor olacaktı. Süremiz kısa ama şimdi yayından sonra hem gelenekseli hem de diğerini denemek istiyorum Canan.
Tamam, merak ediyorum neler hissedeceğini. Yayından sonra da konuşuruz zaten seninle. Bu vesileyle sana teşekkür edelim.